İsmim Rüştü Bal. Denizli'nin Çal ilçesi Süler Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Mesleğim tır şoförlüğü. Uzun yıllar tırcılık yaptım. 5 yıl önce de bıraktım. 5 yıldır. Yani bir yerde çalışmıyorum. Böyle boş zamanlarım olduğu için bu tür elektrikli araçlara biraz merak sardım. Almasına alamadığım için dedim bari yapayım. Daha uygun bir şekilde yaparım. Ben bu işi yaparım diye. İnternetten bazen böyle videolar izledim. Elektrikli araçlar yapıyorlar başka yabancı ülkelerde falan. Onları izledikten sonra dedim ben de yapayım. Kendime ait böyle bir aracım olsun.
Aracı yaparken sizi zorlayan en çok ne oldu?
Aracı yaparken kaynak meselesi biraz zor oldu. Çünkü daha önceden bir kaynakçılık bir mesleğim olmadığı için gözlerimi bayağı bir kaynak aldırdım. Onun haricinde bir sorun olmadı yani. Tek sorun kaynak meselesi. O da tabii birkaç sefer gözümü aldıktan sonra öğrendim. Daha sonra daha güzel, yani gözümü aldırmadan yaptım.
İlk aracı çalıştığında duygularınız nasıldı? Ne hissettiniz?
Valla bir şeyler yapmanın mutluluğu vardı. Yani insanın kendine ait bir şey yapması, ortaya çıkarması çok mutlu ediyor insanı. Yani ne kadar insanlar, mesela bazı insanlar çok olumsuz yorum yapanlar oldu. Ben dedim ne olursa olsun ben bunu yapacağım. Bineceğim, herkes de görecek. Bu şekilde yaptım. Gayet de memnunum. Yani bu iyi oldu yani sonuçta.
Peki bu aracı piyasadaki diğer elektrikli araçlardan farklı tutan bir şey var mı?
Şimdi bu arabanın motor sistemi farklı. Şimdi piyasadaki araçlarda, elektrikli araçlarda, mesela bu küçük araçlarda arkada diferansiyel şanzıman gibi bir sistem var. Ama bu araçta öyle bir şey yok. Bu tamamen bağımsız, iki tane motor var. Arkalarda göbek motor diye geçiyor. İki tane motor taktım. Bunda şanzıman ve diferansiyel olayı yok. Artı verimlilik açısından diğer araçlara göre daha iyi. Yani aktarma organlarına gitmediği için elektrik tamamen yola veriyor bütün enerjisini, gücünü ve daha verimli ve daha güçlü. Yani diğer araçlara göre güçlü. Motoru 6000 wattlık iki tane motor var. Yani o da yani beygir hesabı bakarsan 9 beygire falan geliyor. 9 beygir gücünde motora eş.
Bu şekilde.
Peki tasarımı tamamen size mi ait, bir yerde gördüğünüz bir şeyden mi esinlendiniz?
Tasarımını şimdi kolay olması açısından bu düz hatlarlı olan bir araçlara baktım. Çünkü elimdeki imkanlarla böyle kavisli mavisli bir şeyler yapamayacağım için dedim en güzel hangisi yapılır? Bu Cybertruck modelini gördüm internette. Dedim baktım bayağı hatları çok keskin hatlar. Mesela bunda yuvarlak muvarlak hiçbir şey yok. Köşe yok. Tamamen keskin hatlı olduğu için dedim bu daha basit olur. Dedim bunu yapayım dedim. Yani bunu yapabilirim en azından. Çünkü elimde alet edevat olmadan başka türlü yapamam. Kalıp yok, bir şey yok. Ama bu saçları kesip kesip kaynattım bu şekilde. Bir şekil verdim. Benim için daha kolay oldu yapması.
Peki teknik özelliklerinden biraz bahsedelim. Hızından, şarj süresi.
Teknik olarak arabanın hızı 56 kilometre yapıyor düzde. Menzili olarak 30 kilometre gidiyor. 30 kilometreden sonra şarjı azalıyor. %80'e falan düşüyor. Ama ben sonuna kadar beklemeden direkt şarja takıyorum. Yani belki daha fazla gidebilir ama zaten uzak bir yere gitmediğim için yakın yerlerde gidiyorum. Onda sorun olmuyor yani benim için çok da menzil önemli değil o kadar. Kısa mesafelerde işimizi görüyor. Bu şekilde.
Peki bu projeyi tek başınıza mı yaptınız ya herhangi bir yardımcınız var mı?
Yok, ben bunu tamamen tek başıma yaptım. Bana hiç kimse yardım etmedi. Yani hiçbir konuda teknik olarak ve fiziksel olarak da bir yardım kimseden almadım. Tamamen kendim. Bilemediğim yerlere mesela bakıyorum, internetten araştırıyorum, videoları izliyorum. Bakıyorum bu nasıl yapılır, şu nasıl yapılır. İzleyerekten kendim deneme yanılma yöntemiyle yaparken yaptım ve çalışıyor şu anda.
Kaç ay sürdü?
Yani başlangıçtan sonuna kadar 2 ay sürdü. 2 ay ama şöyle 2 ay. Genelde ben yarım gün çalıştım. Sabahtan öğleye kadar çalışıyordum. Öğleden sonra sıcak diye yani yaptığım yer böyle güneş alan bir yerdeydi. Evin önünde yaptım. Güneşte yapmayayım diye öğleye kadar yapıyordum. Öğleden sonra bırakıyordum. Ertesi gün tekrar bu şekilde. Yani yarım gün çalışmayla 2 ay sürdü. 2 ay sonunda yola çıkardım. Ondan sonra da ufak tefek bazı yerlerini daha sonradan yaptım. Ama günlükte kullanıyordum yani her gün. Denizde kullandım bunu. Bayağı denizde, sanayide falan gidip geliyordum sanayiye. Bazen parçalar falan almak için gidiyordum. Ne bileyim onun haricinde günlük markete, pazara gidiyorduk. Hatta eşimle beraber gidiyordum. O zaman beraber ikimiz beraber gidiyorduk. Yani bayağı yolda çok durdurup da soran oluyordu yani. Pazara falan gittik mi bütün pazarcı esnafı başına toplanıyordu. Ya bu nasıl bir şey diye. Yani bayağı insanların ilgi odağı olmuştu.
Anlatıyordum ben de, bak kendim yaptım, işte şu kadara mal oldu filan. İnsanlar yani şaşırıyorlardı yani bu kadar ucuza nasıl böyle bir şey yapılabilir? Yapılıyor. İstedikten sonra yapılıyor.
Bu projeyi daha da geliştirmek istiyor musunuz?
Valla bu proje yani geliştirilebilir. Ama dediğim gibi imkan meselesi. İmkanımız olsa mesela daha düzgün, bu görüntüsü daha düzgün olabilir. Boyası daha düzgün olabilir. Ne bileyim bu iki kişilik yaptım mesela. Bunu biraz daha uzatıp arkaya iki koltuk daha konulabilir. Dört kişilik olabilir. Yani her şey imkan meselesi. Bir de yer meselesi. Yani yerim olsa yaparım. Ben bunu evin önünde yapıyordum. Yani böyle düzgün bir yerin olacak, kimseye karışmadan çok güzel şeyler yapılabilir. Hatta bunu ben mesela kendi kendine hem gitsin hem şarj etsin diye öyle bir proje de var kafamda. Onun üzerinde hala çalışıyorum. Yani yaparım yani, o da olur. Yani tamamen %100'ünü şarj etmez ama mutlaka faydası olacak şekilde ekstra iki tane daha motor takıp ön tekerlere. Onlar da mesela giderken şarj etmesini düşünüyorum. Yani ne kadar yapar bilmiyorum ama deneyeceğim. Bu şekilde kafamda var yani.